Anladım. Kim? Kim var lan orada?
Salih abi, e, bir şey konuşacağım abi, acelem var.
Ha Ahmet sen miydin? Tamam dur bekle orada, bekle bekle gelme.
Abi geldim ya zaten, daha ne duracağım?
Lan oğlum sana bekle demiyorum. Ne geliyorsun? Bok mu var? Ne geliyorsun?
Ya arkadaşım böyle olmuyor ki ya kardeşim. Işığı gören geliyor. Benim odaklanmam lazım. Yumurta sepeti değil bu, kafa.
Kardeşim gelme dedim, gelmedim. Geldi işte, ne yapayım?
Salih abi sorması tehlikeli. Siz ne yapıyorsunuz abi?
Peh! Takılıyoruz işte.
Yani ne yapıyoruz? Bilim çok geride kalmış. Bir destek atalım dedik Ahmet abi.
Abi seninle bir şey konuşacağım. İki dakika yalnız kalırsak.
O zaman ben sizi rahatsız etmeyeyim. Müsaade vereyim. Çıkabilirsiniz. Çıkın çıkın.
He, biz çıkalım da sen istediğin gibi at koştu değil mi? Cavit yabancımız değil. Benim gizlim saklım yoktur. Onun yanında konuşabiliriz.
Benim var ama abiciğim. Üst kata çıkalım, iki dakika anlatacaklarım var da. Siz ne yapıyorsunuz abi? Ben merakıma yeniliyorum da.
Dedim ya. Peh! <laughs> Ya ne yapacağız ya?
Banka mı soyuyoruz?
Ya Allah Allah. Sanki banka soyuyoruz ya.
<laughs> Banka soyar gibi bir halimiz mi var Allah'ını severseniz?
Oradan banka soyuyoruz mu gibi görünüyor ya. Ne bankası ya?
Kim dedi bankaya? Banka mı dedi biri?
Bankayı kim dedi ya?
Abi. Siz banka mı soyuyorsunuz? Cevabınız evetse hiç cevap verme. Duymadım, görmedim.
Peh!
Yok artık.
Ahmetciğim <laughs> açıklamama izin ver kardeşim. Ee, ben harama sadece uşku çözerim biliyorsun. Bir banka kredisine başvurmuştum ben. Hani olmaz ya. Hani bana kredi vermezlerse diye B planı yapıyoruz.
B planı yapıyoruz ya. <laughs> Hatta C, D, E Salih abi.
Ee, ee, Ahmet sen söyle ne olsun?
Abi görüşürüz sonra hadi.
Lan oğlum bir dakika dur lan, çok merak ettim ya.
Otur. Abi ben her şeyi geride bırakıp Feride ile Avustralya'ya gitmeye karar verdim. Onu söyleyecektim.
Bir daha söyle.
Abi ben her şeyi geride bırakıp Feride ile Avustralya'ya gitmeye karar verdim.
Bir daha söyle.
Abi ben her şeyi geride bırakıp Feride ile Avustralya'ya gitmeye karar verdim.
Her şeyi geride bırakıp Feride ile Avustralya'ya gideceksin.
Evet abi.
Feride ile.
Çok seviyorum abi.
Feride için.
Kendim için de. Yani öyle hemen bu akşam gitmiyorum da gelip anlatayım dedim sana Salih abi.
Kalk ayağa.
Abi.
Kalk ayağa!
Salih abi.
Sus sikerim senin belanı. Kalk ayağa!
Yumucuk! Ulan sen ne içtin lan? He? Bana bak. Git duşunu muşunu al, ayıl gel öyle konuşalım. İşimiz gücümüz var burada ya. Zengin alıp kendimize vereceğiz.
Ama
Ama ama ama ama ama ama amına korum. Çık. Ne yapıyoruz şimdi? Nasıl gidiyoruz ya?
Şimdi...
Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Şimdi ben bundan call center'ını arayıp... Çok saçma bir fikir, sen söyle.
Şimdi genel plan olarak...
Hiç hevesim kalmadı ya. Of ya. Birazcık müzik ya. Sadece birazcık müzik.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar